Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Deltarune oynayacağız. Ama şu anda <laughs> daha demin videoya başladım ve kapandı video. O yüzden bir daha başlıyoruz ve 2 saat bunun konuşmasını dinliyoruz. Ya şimdi karakter marakter. Ben şu karakterimi seçim yapayım, hemen geleyim. Arkadaşlar şimdi devam ediyorum. Ben karakter yaptım, adını koydum ama şöyle bir olay oldu. Ben şimdi bu videoyu daha demin başlatmıştım normalde. Şimdi ben şöyle bir şey gördüm sabah. Bu oyunda ismimizi Gester yaptığımızda şey yapıyor. Böyle önümüze bir şey çıkıyor ve oyunu kapatıyor. Ben de onu denedim. Önüme Gester yazdığımda önüme bu ismi yapmayı istediğinizden emin misiniz diye bir şey çıktı. Sonra da ben hayır istemediğim için videoyu yanlışlıkla kapattım. Şimdi bu sefer normalce adımı koydum ama o adı attı, sormadım bu ismi koymakta emin misiniz diye. Hadi o zaman tutorial. Ağzı da nasıl hareket ediyor? Nam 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 nam. Chris, if you are the... Ya hiçbir şeyini anlamıyorum. Ve bu arada ben bu oyunun sonunu biliyorum. Dediğim gibi oynadım ben bu oyunu. Birinci bölümden başladık ama birinci bölümde tipsiziz. Çok güzel. Elini yüzünü yıkama. <laughs> Undertale'ın tıpatıpası ve bu arada biliyor musunuz? Undertale'ın aslında Deltarune Undertale'ın harflerinin sadece karıştırılmış hali. Karıştırılmış. O araba nasıl döndü la orada? Tori insan dünyaya çıktığında, yukarıya çıktığın zaman araba sürmeyi öğrenmiş. Baksana artık. Adamın kolu yok. <laughs> Bir kolu yok adamın. Ya bu arada var ya, ben Deltarune'u başına oynamak istiyorum. Hemen Chapter 2'den başlamak istiyorum ama hikayeyi iyi anlamamız için arkadaşlar Deltarune çekmemiz lazım. Ve bu arada sizlere bir söylentim olacak. Söylenti. <laughs> Nasıl ya? Ya sen bu doktor oldun. Ay doktor diyorum. Doktorken öğretmen olmuş.
Hala bu arada var konuşması tipi ve şimdi bütün herkese konuşacağız. Ya sen hala burada. Sen deftere nasıl yazıyorsun dinozorcuğum? Bismillah. Ay, ay, ay. Görmez olaydım onun yüzünü. O tepki ne be? Ağzını bir yerine yamulttu. Okulun ilk günü arkadaşlarımla işte sınıftakilerle tanışmaya çalışırken. Böyle sınıfım ben. Ah geçtim hocam. Ya bir çık ya. Sınıf mınıf değil lan bura. Derste istiyorsun ama bir şey yaptırmıyor. I'm crazy to hop in the class. <laughs> O zaman derse geçir bizi. He, parmak alıp hocam ben tuvalete gideyim deyip. Ya bir de bu okullarda tuvalete de izin vermiyorlar. Ayıp olacak ama altımıza mı sıçalım? Ayıp oldu, özür dilerim ama. Abi okulda gönder. He, bazı böyle çakallar var böyle. Oyun oynamak için falan böyle gidiyorlar ama. Vermiyorlar, sonra hep söylemek istemiyorum. Sonra da bütün sınıf altına pert. Derste istiyorsun. Şu tipe bak ya. Bismillah. Bir de Fanada Freeze çekeceğim diyorum. Vallahi çekeceğim bu arada. Şimdi sayacağım, şaşırabilirsin. Fanada Freeze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yani 7 de UCN ve Candice oyunların hepsini çekeceğim. Dur ya, şununla konuşurken bize bir şey soruyordu. Yes. Ha. Bismillah. Videonun yarısını mal mal bekleyerek geçirdim. Ne yazdın şimdi? Vallahi arkadaşlar benim videom birazcık sıkıcı oluyor değil mi? Sebebi konuşacak bir şey yapmamam.
O tahta kalemi mi yedi lan daha demin? Ya ben keşke indirisi Security Breach. 50 GB ne ya? Security Breach indireceğim 10 gün diyor. Yuh. Zaten 64 bit, 32 bit. Abi şu anda birinci bölüm o kadar sıkıcı ki. Birinci bölüm zaten izleyenler. Oğlum hadi artık. Ne bazı orada olsam o çocuğu şimdi sırtına atlarım, döverim möverim, bir şey yaparım. Ama okula disipline gideceğim diye hiç kimseyi dövmüyorum. Çünkü ben disiplini hiç sevmem. Oralara hiç girmek istemiyorum. Hiç disiplin etmedim ama kavgacıyım da. Ama hiç kavga etmedim. Oh yeah. Nah mı? Dur bir ne? Nah niye dedin? Ne? Lan sus! Artık. Zaten daha demin dersten çıktım. Bizim sınıf kapandı. Koronayım arkadaşlar. Karantina bir gün kaldı ha karantinanın bitmesine. Acaba bir şey diyeceğim. Acaba Chris bizim birinci bölümdeki şey miydi? Adını unuttum birinci oyundaki Undertale'deki kişi işte. Unuttum oğlum adını. La bir sus. Çat. La. By the way, bu oyunu yapan kişi çok güzel yapmış. Chapter 3'ünü çıkar oyun. Oyunun girişinde chapter 9-10 diyordu. Bu oyun çok uzun olacak demek.
Ne ara halden elleyiz? Oğlum çok değişmişiz. Oh yeah. Allah'ını seversen sevle. Save. Ben Undertale biliyorum zaten. Oynadık dedik o kadar. O kadar sıkıcı ki. Çok sıkıcı değil mi? Yani şu anda niye bu kadar çok sıkıcı? Bir oyun hiç... Bunlar niye biz geldiğimizde dans ediyor? Hoppala big ba, hoppala big ba. O göz neydi hiçbir şekilde sor. Dans etme yavucuklum, dans etme. Ya bu göz ne zaten hareket etse daha... Uy. Aa gözlerden aa ağız gibi değil mi bununla? İki göz. Bismillah. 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 Korktum. Sevle 2 saat yürüdüm, bu ne ya? Uykum geldi. İsmim de Ayaz. Somebody. Ya bu kadar kolay bir şeyse niye yaptınız bunu? Kulağım kaşınıyor abi. Bizim bu şey olan nerede? Bizi buraya sokan it. La çeçi. Aa, öyle geçti. <laughs> Oh my god. Ne gördün acaba? Boşluk. Oha. Oha. Bismillah. Ama var ya, benim bir şüphem var. Acaba bu yeni Sans olabilir mi? Harbiden oğlum, Sans niye hiç gözükmüyor? Dıt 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 dıt.
Kendi şarkımı kendi yapmamaya çalışıyorum çünkü telif de yemem. Zaten oyunun sesi yok. Sen kimsin yavucuk oğlan? Ben sinir oldum kişilere yavucuk derim. Ne demek onu bilmiyorum. Vay inatçı, ağzıma yaptın. Ay lay bu. Aa! Ya biliyorum ya. Allah'ı seviyorsan seyfle. Ben de niye hep böyle diyorum? Kiss welcome me. Welcome kamyon. Ya hayır. Anlatma. Undertale senden daha iyi Deltarune. Önceki hikayenin aynısı oğlum bu. Undertale'in hikayesiyle aynı hikayeyi anlatıyor. Tek fotoğraflarını değiştirmişler. Bak insanlarla canavarlar beraber yaşıyorlar. Ondan sonra bir anda bozuldular. Bizler de yer yer bu dünyaya saklandık filan milan. Ya hep aynı hikayeler. 3 kahraman geldi. Ya geç abi video. Videonun yarısı intro oldu zaten. Of. Artık geç. Lan.
O kaleyi alık. Oğlum telefon var la o kadar. Telefona bakayım. Sonunda. La Chris Miris sana o hiç ne dediğimi hiç ya niye boş konuşma yaptım bu videoda. Arkadaşlar lütfen bu arada bu videoyu izleyin ya. <laughs> İzleyin lütfen. İzlenme kazanmak lazım. Ama şu konuşmaya bak. Ya! Seni gidi yılan yakalarsam ya. Ne geliyorsun? İt. Bunu nasıl biz bir babasıyla dövüşürken çok kötü olacağız. Babası derken işte şu şey. Kral. 0 puan 31 para. <laughs> Ya niye hep önüme çıkıp çık? Aa! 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 Bu şey gibi. Bir tane erkek bir kız, ondan sonra bir tane kız daha gelir. Erkek kendi başına gider. İki kız da arkadaş olup konuşurlar. Yani niye siz beni takip ediyorsunuz? Gidin mahalle altını takip et. Sevle Allah'ını seviyorsan sevle. Evler niye yamuk? O aklıma geldi. I know you fast food. Arkadaşlar bu arada ben bu video bittikten sonra hafiften oynayacağım bu oyunu. Ya bana savaş öğretme. Sonra bunlar Undertale'daki gibi, he bu ama savaştan korunma taktikleri. Ama bana hasar veriyor. Bana kendi kendisine saldırıyor. Dami no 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 no. Ya bu kaç seviye?
C ile bir şey ha. İt kukla. Benim kuklama niye laf ediyorsun? Hadi bunları seslendir ama ben kız sesi yapamam ki. Bu kapıdan girdiğin anda öleceksin. Çok öleceğiz. <laughs> Çok öleceğiz deyip kapatıyor. <laughs> Her sürekli bir konuşma abi, bırak da oynayalım şu oyunu. Zaten ne lan, boş boş yürüyoruz. Ama yani gidebilelim o konuşurken. Ama arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bye bye.